Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir baklava tarifi vermek istiyorum. Kekli baklavanın ıspanaklısını yaptım ve harika bir baklava ortaya çıktı. Gerçekten fıstıklı görünümlü, görenleri şaşırtan, damaklarını şenlendiren bir baklava çıktı. Hemen yapılışlarına geçelim arkadaşlar. Sizler de görün ve de bu bayram tatlınızı bu şekilde yapıp gözünüzü, gönlünüzü şenlendirin. Öncelikle şerbetimizi yapmayla başlayalım. Çünkü şerbetimiz soğuk olacak. Tencereme 4 su bardağı toz şekeri ve 4 su bardağı suyu koyup kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık olarak 15-20 dakika sonra üzerinde beyaz köpükler oluştuğunu göreceksiniz arkadaşlar. İşte bu esnada limonumu, yarım limonumu üzerine güzel bir şekilde sıkıp kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık olarak 5 dakika bu şekilde kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şerbetimi soğurken ben de kekimin yapımına geçeyim. Kek için öncelikle ıspanaklarımızı güzel bir şekilde püre haline getiriyoruz. 8-10 dal ıspanağı bir blender yardımıyla ya da rondo yardımıyla iyice eziyoruz. Ispanağın içerisine 1-2 kaşık su koyarsanız kolaylıkla püre haline gelecektir arkadaşlar. Bunu haşlayarak da yapabilirsiniz. Haşlayıp ıspanağın kendisini yine püre haline getirebilirsiniz. Ben gerek duymuyorum. Çünkü herhangi bir koku ya da tat kekte gelmiyor. Ispanağın kokusu ya da tadı kesinlikle gelmiyor. Bu yüzden çiğ haliyle direkt püre yapmanızı tavsiye ederim. Ama iyice incecik püre olması gerekiyor arkadaşlar. Karıştırma kabına 3 yumurtayı alıyorum. İçerisine yarım su bardağı toz şekerini ilave edip iyice köpürene kadar çırpıyorum. Bu arada kameramın oynamasından dolayı hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Maalesef hareket ediyor. İçerisine 1 su bardağı cevizi ve püre haline getirmiş olduğum, iyice ezmiş olduğum ıspanağımı ilave ediyorum. Ve de 1 su bardağı unumla 1 paket kabartma tozunu ilave edip güzel bir şekilde homojen olacak şekilde çırpıyorum. Gördüğünüz gibi zaten ıspanak rengini verdi. Fıstık gibi güzel bir rengi oldu arkadaşlar. Kekim de hazır. Şimdi baklavam için kullanacağım yağ hazırlıyorum. 4 dolu yemek kaşığı tereyağını ve 4 yemek kaşığı zeytinyağını güzel bir şekilde erittim. Tepsimin dibine yağlıyorum güzel bir şekilde arkadaşlar. Yağ gözünüzü korkutmasın, fazlaymış gibi gelmesin. Baklava yufkası yağ seviyor. Bu yüzden güzel lezzet veriyor. 2 kat baklava yufkasını 2 kat olacak şekilde tepsiye seriyorum. Arasına herhangi bir yağ sürmeden 2 katı üst üste koyarak üzerini güzel bir şekilde yağlıyorum. Üzerine tekrar 2 kat yufkayı koyuyorum.
Onun üzerine de aynı şekilde her yerine gelecek şekilde tereyağı zeytinyağı karışımını sürüyorum. İkinci katı tekrar koyuyorum. Bu şekilde toplamda 8 kat baklava yufkasını koyuyoruz arkadaşlar üst üste. Söylediğim gibi ikişerli bir şekilde koyuyoruz ve de 4 kere de yaptık. Yani toplamda 8 kat koyduk. 8. katın üzerine ıspanaklı kekimi her yerine eşit gelecek şekilde döküyorum ve spatulamla düzeltiyorum. En önemlisi çünkü piştikten sonra bir tarafı kabarık bir tarafı düşük görünmemeli. Baklavamızın yüzeyi düz olmalı. Bu yüzden her tarafa dümdüz gelecek şekilde spatula ile iyice yayıyorum. Tamamen düzelttim. Şimdi yine yufkaları üzerine dizmeye devam ediyorum. İki katlı yufkayı koydum. Üzerine yine aynı yufka yağlıyorum her yerine. Üzerine ikinci iki katlı yufkamı da koyuyorum. Bu şekilde yine aynı 8 katlı olacak şekilde baklava yufkasını döşüyorum ve her iki katın arasına da yağ sürmeyi unutmuyorum. 8. kat baklava yufkamı da koydum. Şimdi bıçakla dilimleme işleminde sıra. Ben üçgen şekilde dilimledim arkadaşlar. Baklava yufkası şeklinde kare, dikdörtgen, bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şekilde kesebilirsiniz. Ben üçgeni yakıştırıyorum ve üçgen şekilde kestim. Gayet kolay kesiliyor zaten. Dikkat edin ama keki ortadan yani fışkırtmadan dikkatli üzerine basarak dilimlemeniz gerekiyor. 8 8 16 kat yaptım ben. Bunu 10 10 20 kat şeklinde de yapabilirsiniz. Baklava yufkası ince olduğu için onu da kaldırır. Geri kalan tereyağını da üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum ve de önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına pişmesi için gönderiyorum. Yüksek ısıda pişirmeyin arkadaşlar. Baklavamızın ve kekin her yerinin güzelce pişmesi gerekiyor çünkü. Gördüğünüz gibi kek güzel bir şekilde kabardı. Baklavalarım da güzel bir şekilde pişti.
Soğutmuş olduğum şerbetimi ilk sıcaklığı geçti ve 5 dakikadır soğuyan baklavamın üzerine döküyorum. Baklavam sıcacık olmayacak. Bu da bir püf noktası. Şerbetim tamamen soğuk olacak arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Baklava yufkasının çıtır ve günlerce çıtırlığını koruyan kat kat olmasının en büyük püf noktası bence bu. Sıcak olmayacak baklavamız. Baklavamızı fırından çıkardıktan sonra 5 dakika dinlendiriyoruz. Hafif ılıdıktan sonra soğuk şerbet ile buluşturuyoruz. Şerbet her yerine gelecek şekilde dökün ve de iyice şerbetini çekmesi için dinlendirelim. Baklavamın kenarları fazla kızardı arkadaşlar. Bunu da yorumlarda elbette söyleyeceksiniz biliyorum. Ben şimdiden söyleyeyim. Bir tarafı fazla kızardı. Yapacak bir şey yok ama yani yanmadı. Lezzetiyle yendi zaten. Şöyle dinlendirmeye bırakıyorum. Dinlendi. Üzerine süsledim. Ben Hindistan ceviziyle süslemeye uygun gördüm. Şöyle bir görmenizi istiyorum. Ne kadar güzel görünüyor arkadaşlar. Sanki fıstıklı bir baklavaymış gibi. Gerçekten dışının katlarını görüyorsunuz, sayabiliyorsunuz. Dışı çıtır, içi yumuşacık kekiyle muhteşem bir tarif. Bu tarif orijinal bir tarif. Tarif tamamen bana ait. Hatta ünlü bir yemek dergisi bile bu şekilde kullandı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.